Assassin's Creed serisi dünyaca ünlü ve tanınan oyunlara sahip bir marka. Bu evreni merak eden bazı oyuncular doğal olarak hangi oyunların daha başarılı, hangilerinin daha vasat ve sıkıcı olduklarını sorguluyorlar. Kendimce oyunları değerlendirmeden söylemem gereken iki nokta var. Öncelikle bütün seriyi Odyssey ve Valhalla hariç iki kere baştan sona bitirdim. Buna Chronicles'lar da dahil. Fakat Mirage'ı oynama fırsatım hiç olmadı. Bu videoda da yapacağım yorumlar tamamen kişisel zevklerim ve görüşümdür. Siz de en beğendiğiniz ve beğenmediğiniz Assassin's Creed oyunlarını yorumlarda bizimle paylaşmayı unutmayın. Keyifli seyirler. Prince of Persia kendi içinden Assassin's Creed gibi bir marka doğurduğunda belki de kimse bu kadar devasa bir seriye dönüşeceğini tahmin edemezdi. Keza ilk Assassin's Creed oyunu da vaat ettikleri doğrultusunda ortaya çıkmış bir yapımdı. 2024 yılı itibariyle söylemeliyim ki maalesef ilk Assassin's Creed oyunu yaşını fazlaca belli ediyor. Günümüz itibariyle iyice göze batan oynanış kütüklüğü çıkış yaptığı dönem itibariyle bile öyle kusursuz filan değildi. Oynanışın olumsuzluklarına rağmen Altair karakteri daha baskın Assassinler gelene kadar oldukça ön plana olan bir isimdi. Spoiler vermeyeyim ama karaktere başka Assassin's Creed oyunlarında da değiniliyordu. Oyunun hikayesi ve Al-Muallim karakteriyle olan rekabet filan oldukça güzel ama unutulmaz da değil. Bütün bunları göz önünde bulundurunca ilk Assassin's Creed oyununun günümüzde remaster versiyonu da gelse yer alacağı konum bence vasat olacaktır. Assassin's Creed 2 oyunu ile devam ediyorum. Assassin's Creed 2, Ezio karakterinin ilk defa hayatımıza girdiği yapım olarak yer aldı. Oyuna Ezio'nun bebekliğiyle başlıyordunuz. Bence Ezio üçlemesi Assassin's Creed serisinin imza yapımlarıdır. Karakter gelişimi muazzam derecede başarılı olarak işlenir. Ezio ile ilk olarak tanıştığımız bu oyunda da genç ve toy haliyle karşılaşırız. Oyundaki Assassin ve Tapınakçı hikayesine girizgah hazırlanır ve Rönesans İtalya'sı oldukça başarılı bir şekilde yansıtılır. Oyunun bana göre tek kusuru onun da yaşını hissettiriyor olması. Bu nedenle Ubisoft üçlemeyi remaster ederek oyuncularla tekrar buluşturmuştu. Fakat remaster halinde bile hala günümüzden çok uzak ve kütük bir oynanış var. Onun dışında yağ gibi akıp giden bir oyundur. Assassin's Creed 2 bana göre sadece kendi serisi içinde değil, bütün oyunları içinde bambaşka bir konuma sahip sanat eseri. O yüzden onu çok başarılıya yerleştiriyorum.
Assassin's Creed Brotherhood ile devam edeceğim. Karşımızda biraz daha olgunlaşmış bir Ezio ve Rönesans Roma'sı var. İkinci oyun İtalya'daki birden çok bölgede geçerken Brotherhood büyük çoğunlukla Roma'da geçiyor. Ubisoft oyunlarını tekrar eden görevler nedeniyle sıklıkla eleştirsek de mekan tasarımları ve açık dünya yaratma konusunda bence çok başarılı bir firma. Bunun ilk örneklerinden birisi de bence Brotherhood oyununda yaratılan Roma haritası. Bütün bunların dışında Ezio ve Papalık ile olan mücadele hikayeyi sürekli heyecanlı tutuyor. Brotherhood belki ikinci oyundan sonra devrimsel yenilikler getirmiyor ama başarılı bir devam oyunu olarak onu iyi olarak nitelendiriyorum. Assassin's Creed Revelations sıradaki oyunumuz. Şimdi bu konuda uzun uzun tartışılabilir. Çünkü Revelations Osmanlı topraklarında geçen, içinde Kanuni Sultan Süleyman, Yavuz Sultan Selim gibi karakterler olan Ayasofya'nın ve Galata Kulesi'nin filan olduğu bir oyun. Bu bakımdan çıktığı dönem aşırı heyecanlandığımı da hatırlıyorum. Fakat bir gerçek var ki oldukça rahatsız edici. İstanbul şehri sanki devasa bir çölün ortasında yer alıyormuş gibi sarı filtre oyuna basıldıkça basılmıştı. Üstelik Roma şehrinde ince işçiliğini gördüğümüz, en ince detayları bile oyuna yansıtan Ubisoft firması Kapadokya'ya gemiyle seyahat ettiriyordu. Oyunda arkada duyduğumuz Türkçe seslendirmeler bile Türk aksanlı değildi. Yani kasıtlı değilse oldukça umursamaz ve kötü yaratılmış bir İstanbul vardı. Fakat Ezio karakteri artık en olgun halindeydi. Hem davranışları hem de oynanış mekanikleri bunu oldukça hissettiriyordu. Yani özetle Türk oyuncuların kızsa bile deneyim etmesi gerektiğini düşünüyorum. Yaratılan İstanbul nedeniyle vasat kategorisine koyacaktım. Ama Ezio'yu çok seviyorum ve onun hatırına ortalama olarak da nitelendirebilirim. Assassin's Creed 3 ile devam ediyoruz. 3 oyun üst üste Ezio ile oynadıktan sonra bambaşka bir ortamda bambaşka bir karakter ile seri devam ediyor. Amerikan İç Savaşı Türk halkına ve oyuncuların büyük çoğunluğuna muhtemelen çok uzak bir konu. Eski bir oyunda spoiler ne kadar önemli bilmiyorum fakat vermemeye çalışarak devam edeceğim. Ana karakter konusunda şaşırtıcı bir başlangıca sahip olduğunu söyleyebilirim. Ayrıca seride ilk defa yazın ya da kışın geçen bölümler görüyoruz. Kışın geçen oyunları oldukça severim. Avlanma mekaniği de dönemine göre oldukça yenilikçi olsa da günümüzde artık yan görev bile olamayacak kadar sıkıcı. Haytham karakteri ne kadar karizmatik ve ilgi çekici ise ana karakter olan Connor o kadar silik ve ilgi çekicilikten de uzak. Ayrıca ana hikayesini aşırı klişe buldum. O yüzden Assassin's Creed 3 benim için vasat bir oyundur.
Assassin's Creed Liberation'a da kısaca değineyim. Üçüncü oyunun standalone DLC'si olan oyun Vita için geliştirilse de bilgisayar ya da konsollarda da mevcut. Grafikleri ve oynanış mekanikleri bilgisayar ya da konsol oyunundan ziyade mobil oyun havası veriyor. Sıkıcı değil ama ana Assassin's Creed oyunu olabilecek kapasitede de değil. O yüzden değerlendirmeye dahil etmiyorum. Assassin's Creed 4 yani namı değer Black Flag ile devam edeyim. Black Flag muhtemelen en ünlü Assassin's Creed oyunlarından birisi. Korsan temasını Assassin ile birleştirmesi, Karayipler, gemi savaşları filan derken baya baya da akıp giden bir oyun. Gemi savaşlarını ilk olarak 3. oyunda görsek de orada daha deneysel kalan oynanış burada bütün oyuna yayılmış. Genel çeşitlilik ve karakterler ilgi çekici. Özellikle Edward Kenway bayağı ilgi uyandırıcı bir tip. Oynanışın sevmediğim yanı çok fazla takip görevi olmasıydı. Black Flag güzel bir grafik remasterı yapıldığı takdirde günümüz AAA oyunlarından bile daha sükse yapan bir oyun olacaktır. O yüzden sanat eseri kategorisine koyuyorum. Yine hızlıca bir başka standalone DLC olan Freedom Cry oyununu da anmadan geçmeyeyim. Her iki DLC için de oyun olamayacak kapasitede olduğunu söylemek güç değil. Black Flag'in yan karakterlerinden olan Adewale karakterinin hikayesine odaklandığımız Freedom Cry için konsantre edilmiş Black Flag deneyimi demek bence yanlış olmaz. Keza oyun zaten 2-3 saatte de bitiyor. Assassin's Creed Rogue sıradaki oyunumuz. Çoğu kişi gemi sekansları nedeniyle Rogue ile Black Flag oyunlarını benzetmeye meyilliler. Fakat peşinden söyleyeyim ki alakası yok arkadaşlar. Çok zorlama yapıp bir oyuna benzetmeye çalışsaydım Rogue'u Black Flag'e değil Assassin's Creed 3'e benzetirdim. Rogue aslında Unity ile aynı dönem çıkmış bir oyun. Tek farkı o dönem Xbox One ve PlayStation 4 konsollar çıktığı için Ubisoft yeni nesile Unity'yi, eski nesile ise Rogue'u yapmak istedi. Çünkü hala çok fazla eski nesil konsol kullanıcısı vardı. Rogue hikaye olarak oldukça ilginç bir yapım. Bu oyunda bir assassin değil, sonradan tapınakçı olmuş bir karakteri oynuyoruz. Shay Patrick Cormac tam bir sigma. Oynanış ya da mekan tasarımları olarak aşırı yenilikçi görülmese de seri içinde kendine özgü bir yapım olduğunu söyleyebilirim. O yüzden Rogue'u ortalamaya koyacağım. Çok tartışılan Unity'ye geldik. Ubisoft o dönem yeni çıkış yapan PlayStation 4 ve Xbox One konsollar için teknoloji şovu yapmak istemiş olacak ki böyle bir projeye girişti. Projenin sonucunu hepimiz biliyoruz. Bug ve glitch dolu bir oyun o dönem eleştiri yağmuruna tutulmuştu. Aradan geçen yılların ardından oyun elbette ki düzeltildi. Şu an oyunda neredeyse bug bulunmadığını söyleyebilirim. Fransız İhtilali dönemi, Bastille Hapishanesi ya da Versailles Sarayı gibi ikonik mekanlarda bulunuyoruz.
Ubisoft burada yine ince işçiliğini konuşturmuş. O bakımdan çevre tasarımları ve yaratılan dünyanın yanı sıra oyunun doku ve kaplamalarını nedense çok beğendim. Oyuna mat ve pastel renkler hakim ve bu çok hoşuma gidiyor. Hikaye kısmına baktığımızda son derece klişe ve Hollywood draması olduğunu söyleyebilirim. Fakat ana karakter Arno centilmen ve naif bir tip. Genel olarak her iki bitirdiğimde de bende hoş bir tat bırakan bir oyun olmayı başarabildi. Genel kanının aksine ben oyunun iyi olduğunu düşünüyorum. Hemen sonra çıkan oyun ise Syndicate'ti. Syndicate seriye yenilikler getirmeye çalışan bir oyun olarak dikkat çekecekti. Sanayi devrimi İngiltere'sinde geçen oyunda iki kardeş karakteri değişimli olarak oynatabiliyorduk. Ayrıca hook mekaniği ile bütün yapılara kolayca tırmanılabiliyordu. Fakat bu getirilen yenilikler her sene çıkan Assassin's Creed oyunlarından insanların sıkılmasına engel olamayacaktı. En azından bu benim için böyle oldu. Oyun büyük bir görsellik ve hızlı bir tempoyla başlasa da ilerleyen saatlerde artık sıkılmaya başlıyordunuz. Üzerine hikayesi de aşırı derecede klişe olunca afakanlar basmaya başlıyor. Tüm bunlara rağmen yaratılan İngiltere bence oldukça başarılı. O yüzden Syndicate kötü bir oyun olmasa da sıkıcı ve ortalama bir oyundan fazlası da değil. Sıradaki oyunumuz ise Origins olacaktı. Ubisoft'ta tekrara düştüğünün farkında olacak ki Origins itibariyle seriyi bambaşka bir boyuta taşıdı. Origins ile seri daha RPG bir oynanışa kaysa da tabii ki bu çok derin olmayan bir yapıdaydı. Antik Mısır'da geçen oyun itibariyle gizlilik neredeyse tamamen kaldırılmıştı. Bu farklılık ben dahil birçok oyuncuya yeni geldi ve oldukça da başarılı bulundu. Assassin'lerin köklerine inilen yapımda hikaye bence ilgi uyandırıcıydı. Çünkü Kleopatra ya da Sezar gibi tarihi kişilikler bende bu etkiyi uyandırmayı başarabilmişti. Genel olarak getirilen yeni soluk seriye yaramıştı. O yüzden Origins'in seri genelinde iyi bir oyun olduğunu söyleyebilirim. Origins Odyssey Valhalla üçlüsünde ortalama bir oyun olduğunu düşünüyorum. Ama videoda bütün seriyi ele aldığımız için iyi konumuna yerleştireceğim. Geldik üzerine en fazla tartışılan oyunlardan olan Odyssey'e. Odyssey hakkında Origins'te beğenilen bütün özelliklerin geliştirilerek devam ettiğini söyleyebilirim. RPG unsurlar daha da derinleştirilse de hala kusursuz değil. Alexios ya da Cassandra arasında seçim yaparak başladığımız oyunda her iki karakter de oldukça karizmatik. İsmine yarışacak derecede uzun bir yolculuk ve hikayeye sahip. Antik Yunanistan'ı ve adaları Antik Mısır ve özellikle Valhalla'da uzun uzun konuşacağımız Britanya'ya göre daha canlı ve iç açıcı buldum. Oyunun ince detayları yine muhteşem. Genel olarak üçlü arasında en sevdiğim ve seride de sevdiğim oyunlardan birisi olarak yer almayı başarabildi.
Gelelim Valhalla'ya. Yine Valhalla'da duyurulduğunda sahip olduğu Viking teması nedeniyle bayağı bir ilgimi çekmişti. Oyunun ilk saatleri İskandinavya'da geçiyordu ve temasını da oldukça layığıyla yansıtabiliyordu. Ne var ki bir noktadan sonra gittiğimiz Britanya bence bayağı boğucu bir bölge. Bunun üzerine bayağı yavaşlatılmış oynanış ve çok uzun süren bir oynanış süresi olunca oyuncuyu sıkması hiç de sürpriz değil. Odyssey öncülü olan Origins'i geliştirerek çıkmıştı. Valhalla'nın ise Odyssey'in üzerine getirdiği yenilikler karışık ve sıkıcı. Skill ağacı gereksiz karmaşık ve etkisi de çok az. Genel itibariyle Eivor karizmatik bir karakter olsa da bu oyunu kurtarmaya yetmiyor. Valhalla'ya kötü bir oyun diyemem. Fakat heyecanı canlı tutmaktan da uzak ortalama bir oyun olduğunu söyleyebilirim. Videonun başında söylediğim gibi Mirage'ı hiç oynamadım. Serinin köklerine dönerek gizliliği ön plana çıkaracağı vaat edilmişti. Fakat çevremden hep olumsuz yorumlar işittim. Gizliliğe yönlendirmek için oyunun gereksiz zorlaştırıldığı ve karakterin hemen öldüğünü söylediler. Tabii bizzat kendim oynamadığım için net bir kanıya varmam da zor. O yüzden onu puanlandırma dışında bırakacağım. Yakın zamanda ertelendiği duyurulan Shadows oyunu da merakla bekliyorum. Peki sizin en beğendiğiniz Assassin's Creed oyunu hangisi? Yorumlarda bizimle paylaşmayı unutmayın. Başka bir videoda görüşünceye kadar şimdilik hoşça kalın.